Çin'den selamlar değerli arkadaşlar. Ben Ayşe Karayiğit. yiwudan.com web sitesi açıldı. Takı sektöründe çok yoğun talep olduğu için bu sektörde başladık. Lakin hizmet veriyor olduğumuz diğer sektörlerin de zamanla oraya başlıklarını ekleyeceğiz. Sizler de biliyorsunuz, yakinen takiptesiniz ki Çin'deki Ofisiniz ekibi gümrüğü mümkün olduğu sürece her sektörden her tür ürünü gönderebiliyor. Hali hazırda da çalıştığımız birçok firma, marka ve kişiler var değerli arkadaşlar. Şimdi web sitesi nasıl çalışıyor? Kısaca bir bilgi verelim. Modellerin adetleri ve fiyatları web sitemizde zaten mevcut. Kargo süreci bir hafta ila 10 gün, 12 gün arasında değişiyor değerli arkadaşlar. Bu bizimle ilgili bir durum değil. Türkiye gümrüklerinin yoğunluğuyla ilgili bir durum. Gümrük bedeli kilo başı 38,5 ila 39 dolar arasında değişiyor. Faturalı teslimat değerli arkadaşlar. İstanbul'daki şirketimiz Arvella'ya ürünleriniz ulaşıyor. İster kendi imkanlarınızla gidip şirketimizden kolinizi alabilirsiniz. İsterseniz de kendi bulunduğunuz şehrinize, ilinize, ilçenize kargonuz, koliniz gönderilebiliyor değerli arkadaşlar. Sık gelen sorulardan bir tanesi de Avrupa ve Amerika'ya Çin'deki Ofisiniz ekibi olarak ürün gönderebiliyor musunuz? Of course, elbette mümkün. Çok da gönderdik arkadaşlar. Kilo başı 10 ila 12 euro arasında door to door sistemiyle hem de haftanın her günü kargo çıkışı mümkün olarak gönderim yapabiliyoruz. Bu arada Türkiye'ye haftada sadece bir gün, çarşamba günleri ürün çıkışımız var değerli arkadaşlar. Ürün bedeli üzerinden toplam %5 komisyonla çalışıyor Çin'deki Ofisiniz ekibi. Bu arada web sitesine baktınız, gördünüz, tasarımları, modelleri beğendiniz. Lakin sizin müşteri kitleniz ve sizin tarzınız bambaşkaysa biz buna da çözüm getirdik arkadaşlar. Sizin tasarımlarınızı farklı firmalarla, fabrikalarla görüşüp 30 düzine, 40 düzine ya da daha fazla adetlerde üretim yaptırtabiliyoruz. Hem de daha uygun fiyatlara. Siz de takdir edersiniz ki adetler arttıkça fiyatlar daha uygun olabiliyor. Lakin bu üretim 15 gün, 20 gün, 25, 30 gün, bir ay, hatta bazı şu mesela gördüğünüz bu özel tasarımlarda arkadaşlar 40 günü bulan ürünler vardı. Onun haricinde web sitesindeki ürünlerimiz stoktan bulup size gönderdiğimiz ürünler. O yüzden fiyat farkını siz de bu noktada anlamış olun. Zaten Futian 1 buradaki takı marketi çok yakın. Ben haftanın birçok günü alandayım. Yeni tasarımlar daha Türkiye'ye, dünyanın diğer ülkelerine gönderilmeden biz işin merkezinde olduğumuz için hemen görüyoruz. Hemen onların fotoğraflandırma ve fiyatlandırma çalışmalarını yapıp aynı gün web sitesine yükleyebiliyorum arkadaşlar. Ekibimizin güzelliği de bu noktada bence çok önemli. Çünkü biz işin merkezindeyiz. Çin'deyiz. Yeni üretilen tasarım ne varsa daha piyasaya yayılmadan biz onları buradan birinci elden, merkezden görüp web sitesine hemen kolaylıkla ekleyebiliyoruz.
İstiyorum ki Çin'deki bu büyük potansiyeli sizlere kolaylıkla aktarabilelim. Bu sebeple Çin'deki Ofisiniz ekibi Çin'i size kolaylaştıran sistem olarak değerli arkadaşlar karşınızda arz endam ediyor. Evet, hepinize keyifli, kolay, güzel alışverişler diliyorum şimdiden. Bizlere her zaman ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Çin'deki ofisinizden selamlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.